Vakası olmadığını, bu cinayetlerin tamamıyla siyasi cinayetler olduğunu ve cinayetlerin arkasında muhakkak surette Rusya Federasyonu'nun olduğunu, Putin diktatörlüğünün olduğunu söylemiştik. Şimdi ilk defa Türkiye yargısı 2008, 2009 ve 2011'de işlenen cinayetlerle alakalı olarak mahkemeyi açmış bulunuyor. Savcılığın hazırlamış olduğu 18 sayfalık iddianame ve 3000 sayfayı bulan dosya bugün artık ilk duruşmasını göreceğimiz bu mahkeme salonlarında. Burada sadece Rus ajanları, Rus ajanlarının kiralık katilleri, onların yerel, yerli işbirlikçileri değil, bugün Türkiye'de Rusya Federasyonu'nun terör politikaları mahkeme huzuruna çıkartılmıştır. Bizim için en önemli olan husus budur ve bu yönüyle biz imkander olarak Türkiye'de Kafkasya'nın bağımsızlığı mücadelesini destekleyenler olarak, Türkiye'de Kafkasyalı muhacirlere yardım eden bir yardım kuruluşu olarak zaten bu davanın açılmasıyla birlikte biz en önemli başarıyı, kazanımı elde etmiş olarak kendimizi görüyoruz. Çünkü bugün sanık sandalyesinde biz Putin diktatörlüğünü oturtmuş durumdayız.
İsminizi alabilirim.
Murat Özer.
Somut sonuç bizim için çok önemli değil. Yani şu anda bir sanık tutuklu. O sanığın da zaten aşağı yukarı bu suçu işlediği 3 aşağı 5 yukarı görünüyor ama bu mahkemenin takdiridir. Yani sonuç önemli değil. Bizim için önemli sonuç bundan sonra Çeçenlerin ülkemizde infaz edilmesinin engellenmesidir. Bizim bütün talebimiz bu, bütün çabamız bu.
Peki siz herhangi bir tehdit veya bir baskı görüyor musunuz?
Yani şu ana kadar bana herhangi bir tehdit veya baskı yapılmadı. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İkinci duruşması 21 Nisan'da yapılacak. Sanığın sorgusu yapıldı. Gelecek celse tanıklar dinlenecek ve dosyadaki diğer araştırılması gereken hususlar araştırılmaya devam edilecek. Sanığın tutuklu hali devam. Kuvvetli suç şüphesi var. Sanık tutuklu.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.